Selamlar değerli dostlar. ChatGPT uygulamasında yapay zekanın konuşma sesini nasıl değiştirebiliriz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadayken sol üstteki iki çizgiye tıklayıp burada sizlerle beraber alttaki profil seçeneğine tıklayacağız. Burada ayarlara geldiğimizde ses kısmı yer alıyor. Sesi seçtiğimizde de aşağıda gördüğünüz gibi ses kısmı yer alıyor. Ve burada bu kısma geldiğimizde şu anda gördüğünüz gibi burada bir ses seç kısmı yer alıyor.
Merhaba, tanıştığımıza memnun oldum. Sana işlerinde yardım etmeyi sabırsızlıkla bekliyorum.
Burada kaydırdığınızda dilediğiniz seçi bu sesi buradan seçebiliyorsunuz.
Hadi başlayalım. Se se
Daha sonra seçtiğiniz dili bitti dedikten sonra artık o e, seçmiş olduğunuz konuşma sesiyle beraber uygulamayı kullanmaya devam edebiliyorsunuz.
Selamlar. Birlikte
Dediğim gibi burada ses kısmında dilediğinizi kaydırarak seçip daha sonra o e, sesle beraber sesi değiştirmiş olup yeni sesi kullanabiliyorsunuz.
Selam. Se Hey. Se Hey. Hey seni.
Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.